Avrupa Birliği, Türkiye ve Suriye'nin kuzeybatısında sivil koruma mekanizması aracılığıyla şimdiye kadarki en büyük arama kurtarma operasyonunu yürüttüğünü duyurdu.
Avrupa Birliği depremler nedeniyle şimdiye kadarki en büyük arama kurtarma operasyonunu yürütüyor. Avrupa Birliği, Türkiye ve Suriye'nin kuzeybatısında sivil koruma mekanizması aracılığıyla şimdiye kadarki en büyük arama kurtarma operasyonunu yürüttüğünü duyurdu. AB, yoğunluk Türkiye'de olmak üzere 20 üye ülkeden 1485 kurtarıcının 100 arama kurtarma köpeğiyle sahada olduğunu açıkladı. Avrupa Birliği Komisyonu'ndan yapılan açıklamada 6 Şubat'ta meydana gelen iki büyük depremin ardından sivil koruma mekanizmasının aktif hale getirildiğini ve bu mekanizma aracılığıyla AB'nin şimdiye kadarki en büyük arama kurtarma operasyonunu yürüttüğünün altını çizdi.